Evet arkadaşlar, ünitemiz Atatürkçülük ve Türk İnkılabı. Bu dönemde özellikle arkadaşlar e, bu konuyu bilmemiz için Atatürkçü düşünce sisteminde Atatürkçülük nedir bunu bilmemiz lazım. Türk milletinin bugün ve gelecekte tam bağımsızlığa, huzur ve refaha sahip olması, aklın ve bilimin önderliğinde Türk kültürünü çağdaş ve uygarlık seviyesine çıkarmayı amaçlayan fikirlere ve ilkelere Atatürkçülük denir. Arkadaşlar, Atatürkçülükte özellikle değinilen özellikler ulusal bağımsızlık, ulusal egemenlik ve bu dönemde Türk milletinin çağdaş uygarlık seviyesine çıkarmayı amaç edinen Mustafa Kemal bunu yaparken aklın ve bilimin önderliğinde olmasına dikkat edilmesi gerektiğini esas almıştır. Siyasi, sosyal ve hukuk alanda laiklik, siyasi akımlar, yayılmacı politikalar ve herhangi bir ideolojiye yer vermez. Milli kültür, tarih ve dil bilincinin gelişmesine büyük önem verir. Peki arkadaşlar, özellikle Atatürk ilkelerinden, bizlerin temel taşı olarak bilinen, ilkelerin temel taşı olarak bilinen, anayasamızda e, değiştirilmesi teklif dahi edilemeyen en önemli ilkemizden bir tanesi cumhuriyetçiliktir. Cumhuriyetçilik arkadaşlar, halkın doğrudan seçmiş olduğu temsilciler aracılığıyla egemenliğin gerçekleştirildiği yönetim biçimidir. Cumhuriyetçilikte halk yöneticilerini belirli süreliğine seçer, böylece halk yönetimde söz sahibi olurdu arkadaşlar. Atatürk'ün kesinlikle taviz vermediği ve her türlü tartışmanın dışında tuttuğu ilkedir cumhuriyetçilik ve bunu bütünleyen ilke de ulusal egemenliktir. Cumhuriyetçilik ilkesi doğrultusunda nedir? Ee, yapılan başlıca gelişmeler: T B M M'nin açılması, saltanatın kaldırılması, Cumhuriyet'in ilanı, kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi, siyasi partiler, yirmi bir ve yirmi dört anayasalarının kabulü, Erkan-ı Harbiye Vekaletinin yani Savaş Bakanlığı'nın kaldırılması, halifeliğin kaldırılmasıdır arkadaşlar. Diğer önemli ilkemizden bir tanesi milliyetçilik. Diğer bir adı neydi çocuklar? Ulusçuluktur. Milletin varlığını sürdürmek ve bağımsızlığını koruyarak Türk kültürünü çağdaş uygarlık düzeyine ulaştırmaktır Türk milliyetçiliği. Atatürk milliyetçiliğinde ortak kültür, tarih birliği, dil birliği ve vatan birliğine yer verilmiştir. Ancak arkadaşlar ırk ve nedir? Ee, bu dönemde din birliğine yer verilmemiştir. Atatürk milliyetçiliği emperyalist devletlerle mücadele ederek ulusal bağımsızlığı sağlayan bir ilkedir. Bu dönemde çocuklar milli birlik ve beraberlik, hürriyet ve bağımsızlık, yurtta barış, dünyada barış nedir? Milliyetçiliği bütünleyen ilkelerdir çocuklar. Peki bunun e, babında yapılan en önemli gelişmelerimiz hangileridir arkadaşlar?
İstiklal Harbi'nin gerçekleşmesi, Misak-ı Milli İstiklal Marşı'nın kabulü, Misak-ı İktisadi kararlarının alınması, kapitülasyonların kaldırılması, Kabotaj Kanunu, Türk Parasını Koruma Kanunu, Türk Tarih ve Türk Dil Kurumu arkadaşlar, yabancı işletmelerin millileştirilmesi ve millet mekteplerinin açılmasıdır arkadaşlar. Evet çocuklar, devam ediyoruz. Halkçılık ilkemize bakacak olursak çocuklar. Bir milleti oluşturan çeşitli toplumsal gruplar arasında yer alan kişilere elbette ki halk denir arkadaşlar. Halkçılık anlayışında şu üç öğeye önem verilmesi gerekir. Milli egemenlik, eşitlik ilkesi ve sınıfsal mücadeleyi reddetmek arkadaşlar. Halkçılık ilkesi dediği gibi cumhuriyetçilik ve milliyetçilik anlayışının doğal sonucudur çocuklar. Peki halkçılığın özellikle bütünleyici ilkeleri yurtta barış, dünyada barış, insan ve insanlık sevgisidir arkadaşlar. Halkçılık ilkesi doğrultusunda yapılan inkılap hareketleri, aşar vergisinin kaldırılması, medeni kanunun kabulü, millet mekteplerinin açılması, lakap kanunlarının yasaklanması, kadınlara siyasi hakların verilmesi, soyadı kanunu, kılık kıyafet düzenlemesi, ayrıcalık belirten ünvanların yasaklanması ve toprak reformu ile ilgili kanunlardır arkadaşlar. Geçiyoruz. Din ve devlet işlerinin bilindiği gibi nedir çocuklar? İlkokuldan beri öğrendiğimiz din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasına ne ad verilirdi? Laiklik ilkesi çocuklar. Peki laiklik ülke yönetiminin, toplumsal kurumların, eğitimin, hukuk kurallarının dine ya da ilahi bir kaynağı değil, akla ve bilime dayandırılmasıdır arkadaşlar. Peki bu dönemde özellikleri neymiş? Akılcılık ve bilimsel, bilimsellik, inanç özgürlüğü, din ve vicdan özgürlüğü en önemli özelliklerindendir. Peki çocuklar, laiklik ülkesi doğrultusunda yapılan inkılaplar, saltanatın kaldırılması, halifeliğin kaldırılması, medreselerin kapatılması, medeni kanunun kabulü, devletin dini İslam'dır maddesinin anayasadan çıkarılması, laikliğin anayasaya girmesi, e, dinsel kıyafetlerin çıkarılması, laiklik ilkesinin anayasaya girmesi, tekke, türbe ve zaviyelerin kapatılması, laiklik ilkesi doğrultusunda yapılan bazı inkılaplardır. Peki çocuklar, inkılapçılık ilkemize geldiğimizde eski kurumları yıkarak çağın gereklerine uygun yeni kurumlar açmak, düzenlemeler yapmak arkadaşlar. Akılcı, bilimsel ve batılılaşmayı savunan bir ilkedir. Atatürk inkılapları durağan değildir. Her zaman yenileşmeyi hedef alan bir ilkedir. Bütünleyici ilkesi akılcılık ve bilimselliktir arkadaşlar. Peki çocuklar, ekonomi, milli iktisat dediğimiz zaman devletçilik, Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomik, siyasi, askeri, kültürel ve sosyal alanlardaki düzenlemeleri ve gücünü ifade eder ancak daha çok ekonomik anlamdaki gelişmeleri kapsar.
Özel sektörün yetersiz kalması nedeniyle e, devreye giren devlet önemli yatırımları nedir? Kendisi gerçekleştirmiştir. Mesela bunlardan en önemlisi birinci beş yıllık kalkınma planı. Atatürk'e göre güçlü devlet, vatandaşın ve devletin birbirine karşı görevlerini yerine getirmesiyle ortaya çıkar. Devletçilik ilkesini nedir arkadaşlar? Tamamlayan ilke halkçılıktır çocuklar. Peki devletçilik doğrultusunda özellikle arkadaşlar yapılan nedir? İnkılap hareketleri, tarım alanındaki çalışmaların devlet tarafından desteklenmesi, birinci ve ikinci beş yıllık kalkınma planı, kamu iktisadi teşekküllerinin kurulması, maden tetkik ve arama enstitüsünün kurulması, devletin bankalar kurması arkadaşlar nedir? Devletçilik ilkesi doğrultusunda yapılan arkadaşlar en önemli gelişmelerdir. Peki arkadaşlar ne demiş? Atatürkçü düşünce sistemini bütünleyici ve tamamlayıcı ilkeler elbette ki ulusal egemenlik dediğimizde özgürlük ve bağımsızlık, akılcılık ve bilimsellik, çağdaşlaşma ve batılılaşmadır. Bütünlediği temel ilkeler ise ulusal egemenlik, cumhuriyetçilik, halkçılık, milliyetçilik, halkçılık, laiklik, inkılapçılık ilkesi, inkılapçılık, laiklik ilkesini bütünleyen ilkelerdir. Burada dikkat etmemiz gereken ulusal egemenlik, bağımsızlık, ulusal birlik ve beraberlik, yurtta barış, dünyada barış, insan ve insanlık sevgisi, akılcılık, bilimsellik, çağdaşlaşma ve batılılaşma, Atatürk ilke ve inkılaplarının en önemli belirleyici ve tamamlayıcı ilkeleridir.